Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden kütüphanedeki ejderhayı okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Hatırladığıma göre en son burada kalmışız. Bölüm 4 Dogon. Dogon diye bağırdı Fayet. Yaratığa konuklarımıza ateş püskürtmek yok. Yaratıktan gır diye bir ses çıktı. Fayet sinirli sinirli bakıyordu. Tekrar hırladı ve kulaklarını salladı. Ortalığa yine su damlacıkları saçıldı. Bir türlü baş edemiyorum bununla dedi Fayet. Çok yaramaz. İyi misin Alita? İyiyim. Burası çok nemli geldi bana. Peki bu şey yaratık yani tam olarak ne? Alita bunu sorarken yakına geldi. Yaratık burnunu ona uzatmış mırıldamaya başlamıştı. Bir dogon dedi Fayet, yani yarı köpek yarı ejderha karışımı bir şey burada yaşıyor yıllardır. Ben kendimi bildim bileli burada genellikle ortalığa çıkmazdı ama çocukları seviyor galiba. Ama nasıl yıllardır burada olabilir ki? Olabilir ki daha minicik bir yavru diye sordu Alita. Bir yandan da onun sırtını okşuyordu. Yaratık sırtını yay gibi gerdi ve mutlulukla kuyruğunu salladı. Büyülü dünyanın yaratıkları insanlardan daha farklı şekilde yaşlanırlar dedi Fayet. Dogon'un yarı köpek yarı ejderha olduğunu söylemiştim. O halde ejderhalar da mı demek istiyorsun diye sordu Jos. Fayet bu soruya sadece gülümsedi. Bir şeyler mi yesek? Büyülü bir şeyler mi mesela diye Alita umutla sordu. Kesinlikle hayır dedi Fayet. Eğer çok çaresiz kalmadıysan büyülü yiyecek yemelisin. Yani hiç ummadığın bir şeye dönüşmek istemiyorsan tabi. Bir sürüngen filan mesela. Eğri büğrü gövdenin üzerine çeşitli şekiller oyulmuş ağaçlardan oluşan ormanda ilerlemeye devam ettiler. Dogon uçarak onları izliyor. Alita daha çok yok. Onları izliyor. Daha çok Alita'ya yakın durmaya çalışıyordu. Kit birkaç kez havayı kokladı. Tuhaf da tam olarak orman gibi kokmuyordu. Küflü ve kuruydu. Tıpkı kitaplar gibi. Kitap ormanı seyrekleştirdi. Ortasında da bir ağacın bulunduğu açıklığa geldiler. Fayet durdu. Ağacı avucunu yaslayıp hoh hoh Gibi bir ses çıkardı. Ağacın kabuğu bir kapıya dönüşerek bir odaya açıldı. Dağınık, eğlence görünen küçücük bir odaydı. Girdiler. Odaydı, girdiler. Fayet kapıyı açtı. Kapı içeriden bakıldığında ağaçtan çok gerçek bir ahşap kapı görünümündeydi. Duvarlar yıldız desenli duvar kağıtlarıyla kaplıydı. Oda eski püskü yıpranmış koltuklar, üzeri darmadağınık kağıt yığınlarıyla dolu bir masa. Küçük buzdolabı, bir iki dolap, köşe çaydanlık bulunan bir mutfak eviyesiyle kullanılmış çay poşetleri, kaşık ve bisküvi kutusu göze çarpıyordu. Bir de bir rafta Kit'in büyük kitapları olduğunu tahmin etti. Anlaşılmaz bir dilde yazılmış altın varaklı büyük büyük ve etkileyici görünümlü ciltli kitaplar vardı. Salonumuz burası dedi Fayet. Mumlarda buluştuğumuz yer. Ortalığı toplama büyüsü diye bir şey yok muydu diye sordu Jos. Arkadaşlar tabi odanız dağınıksa, eviniz dağınıksa bir parmağınızı şıklatın, ev toplanıyor. Harika yap. Bu isim tanıdık mı geldi? Ne demek istiyorsun? Buranın düzeni her şey olmasını istediğim yerde. Jos şüpheyle baktı. Fayet koltukları gösterdi. Kit geniş ve yumuşak görünümlü birine kendini attı. Atar atmaz da oturduğu yerden aynı hızla kalktı. Bu da ne ki? Diyerek ayağa fırladı. Koltuğun üstündeki bir şey vardı. Popoma battı dedi. Pırlanta bir yüzüktü bu. Bana ver dedi Fayet kalkıp bir masanın çekmecesini karıştırmaya başladı. İşte buldum. Ne ki bu? Güç yüzüğü kötü niyetli bir büyücüye aitti. Dokunmamalısın bile. Dokunmamalısın bile. Ben de dokunmamalıyım. Kötü niyetli büyücülük hiç ummadığın kadar etkileyici ve bulaşıcıdır. Çekmeden çıkardığı maşayla Kit'in elinden yüzüğü alıp öteki zarfın içine bıraktı ve zarfın ağzını yalayıp kapattı. Sonra da katlayıp cebine sokuşturdu. Az önce her şeyin tam da senin istediğin yerde olduğunu söylemiştin, dedi Jos. Fayet kaşlarını kaldırarak Jos'a baktı. Jos onu kızdırdığını düşünerek kızardı. Belki de o yüzüğün orada olmasının nedeni buydu, dedi Fayet ağır ağır konuşarak. Size büyülü yüzüklere dokunmamanız gerektiğini anlatma fırsatını bana vermek. Jos'a dik dik bakmıştı. Bunları söylerken Jos hafifçe Geriye çekildi. Limonata isteyen Faith mutfağa yürüyüp dolaptan bir sürahi çıkardı. Zencefilli kek ev yapımı, hepsi elini kaldırdı. Büyü müyü gibi işler insan acıktırıyor ve susatıyordu. Faith bir çanağı içinden da limonları ikiye kesip sürahinin içine sıkmaya başladı. Başka bir kabın kapağını kaldırıp içindeki ıslı görünümlü keki ortaya çıkardı. Hoş bir zencefil kokusu ortalığa yayıldı. Bir tabağın içinde dilim dilim kestiği limonları sıkmaya devam etti. Evet, sorusu olan ışık büyüsünün temel büyülerinden biri olduğunu söylemiştin, dedi Joss. Başka hangi temel büyüler var? Bunu sorarken defterini çıkarmış kalemini hazırlamıştı. Yedi temel büyü var. 1. Temel büyüler suyla, ateşle, toprakla ya da havayla ilgili olanlar. Mesela <laughs> bir dakika ya. Koca bir ateş topu. Bir dakika. Ha. Koca bir ateş topu oluşturmak. Faith gitti. Bu büyüyle ilgili olarak fazla hevesli olmaması gerektiğini söyledi. Bir ateş topu. 2. Fiziksel büyüler insanlara, eşyalara bir dakika. Eşyalara yer değişmek, örneğin bir şeyi havada tutmak gibi. Bu iyi bir şey değil bence. Biri korkarsa sonu kötü olur. Neyse, devam edelim. Büyüsü. İstediğim bilgilere ulaşmak için büyü mesela Kit'e kaybettiği Star Wars çoraplarını bulabilmem için kullanabileceğime bir büyü öğretebilirim. Yani tek mantıklı olan bu. Mantıklıymış. Bir dakika. Arkadaşlar, tek mantıklı olan bu yani. Şimdi bunda ne diyormuş? Yanılma, bir şeyleri başka türlü gösterme büyüsü. Bu da kötü sonuçlanır. Hiçbirini yapmasın. Dönüştürme, bir şeyleri başka bir şeye dönüştürme büyüsü. Ne? Değişikmiş. Yani dedi Kit, mesela istediğim zaman bir ayıya veya aslana veya her ne istiyorsam ona dönüşebilirim, öyle mi? Bir gün dedi Faith, ben olsam başlangıç olarak daha az tehlikeli hayvanlar seçerdim. Gelincik mesela veya tesbih böceği olabilir. Hiç havalı değil dedi Kit. Alita elini yakalamakta Elini yalamakta olan Dogon'u kendisinden uzaklaştırmaya çalışarak "Bu hangi sihirleri yapabiliyor?" diye sordu. "Git şuradan Dogon, Dogon yalamayı bırak." Dogon Dogon yalamayı bıraktı. Pembe dilini sivri dişlerinin arasına çekti. "Vahşi büyüler," dedi Fayet. En tehlikeli olanları. En tehlikeli olanları. Ama Alita onu okşayıp duruyor dedi Kit. Yo yo, Dogon tehlikeli değil. Baksana şuna. Ne şirin dedi Alita. Fayet gülümsedi. Alita haklı, Dogon sadece cılız bir büyü gücü. Eğer çok sayıda olurlarsa ve hele bir de evcilleştirmemişlerse o zaman sorun yaratabilirler. Yani Dogon diyorlar. O neyse artık ejderha herhalde. Ya gene mi bunlar tehlikeli diyoruz, okumayın. Video çekiyoruz, küçük çocuklar izliyor bunları. İnşallah iyi bir büyüdür yani. Vahşi büyüler. Fayet'in söylediğine göre aslında tüm büyüler vahşi kaynaklıymış. Büyülerin en eski, en saf türü korkutucu. Bence Kit'in en seveceği tür bu. Yani iyiymiş korku türü. Öyle bazı hayvanlar var ki böyle güçleriyle bile kenti bile yok edebilirler dedi Fayet. Onlardan biriyle karanlığa karşılaşmayı asla bir gece karanlığında karşılaşmayı asla istemezsiniz ki hepsiyle hemen karşılaşmak isterdi. Hangi tür hayvanlarda en çok vahşi büyü gücüne sahip olduğunu soracaktı ki Jos başka bir soruyla onu durdurdu. İlk altısını yazdım. Yedincisi ne peki? Ha, yedincisi de mi var? Fayet sürdürdü. Zihin insanların zihnini kontrol eden hatırladıklarını değiştiren büyüler vahşi büyüler kadar tehlikeli olmasa da ürkütücü sayılırmış. İnsanların zihnini ciddi şekilde etkilemek çok yanlış sonuçlar doğrulabilirmiş. Bu yüzden Fayet bizim üzerimizde hafıza silme büyüsü uygulamak istememiş. Ayrıca insanın kendi zihniyle oynaması da tekin değilmiş. Büyücünün biri kendini daha akıllı yapacağım derken çıldırmış mesela. Neyse ki ben zaten yeterince akıllıyım. Yedinci en kötüymüş.
Kit dedi Fayet, güçlerinle ilgili sormak istediğin bir şey var mı? Jos konuşmaya hazırlandı. Kit dedim dedi Fayet. Kit biraz düşündü. Neden ben bu güçleri bu kadar erken edindim? Fayet düşünceli düşünceli ona baktı. Açıkçası bilemiyorum dedi. Sanırım tam zamanında edindin. Büyü olasılıklarıyla dünyanın vahşi büyüleri sana ihtiyaçları olduğunu düşündüler. İstenmek güzel şey dedi Kit. Vahşi büyüler tarafından olsa da. Fayet gülümsedi. Her kim güçlerini harekete geçirmiş olursa olsun onları doğru kullanmayı öğrenmen gerekiyor. Yani şimdi ne yapmalıyım, onları doğru kullanmayı nasıl öğreneceğim? Galler'deki Büyüler Konseyi ile konuşacağım dedi Fayet. Onların onayını alırsam seni eğiteceğim. Yani bir tür patronum sayılırlar. Brianta'daki büyücülerin bu güçlerini doğru kullandıklarından emin olmak istedikleri için gözleri üstümüzdedir. Öğretmenler gibi dedi ki duydukları pek hoşuna gitmemişti. Biraz titreyerek gülümsedi Fayet. Ama yaş ortalamalarının 102 olduğunun hesaba katarsak öğretmenlerimizden epey yaşlar. Çocukların gözleri büyüdü. Vay dedi Jos. Babaannem 60'ında. Ve hayatta gördüğüm en yaşlı insan o. Düşünsenize. İnternetin olmadığı zamanları bile hatırlıyor öyle diyerek öksürükle karışık bir kahkaha attı. Fayet, Büyücüler Konseyi'nin üyeleri kesinlikle internetten yaşlı. Ne? Birkaçı hala televizyona alışmaya çalışıyor. Baş büyücü ise hiç sormayın. Biliyor musunuz, radyoya bile kuşkuyla bakıyor. Bunları söylerken bir yandan da bir kaşıkla limonata karıştırıyordu. O karıştırdıkça bu şıkırtılarına limon kokusu eşlik etmeye başlamıştı. Neyse, onlarla konuşur konuşmaz seni eğitmeye başlayacağım.
Bunun okulu filan yok mu ki diye sordu Joyce. Hayal kırıklığı yaşıyordu. Herkese limonata koyarken başını iki yana salladı. Kit öyle bir okula gidemez. Oralara gidebilmek için Kit'i önce normal okulu ve tabi bu arada 18 yaşını bitirmiş olması gerekiyor. Yani o yol kapalı. Bu durumda onu ben eğiteceğim tabi. Benim vereceğim eğitimden daha az resmi bir eğitim olacak. İyi de ne eğitim alacağım? Ha, kütüphane içeri dünyayı kötülüklerden korumak, bu tür şeyler. Limonata büyülü sayılmaz da ama gayet <coughs> nefisle şurup tadındaydı. Iy. No, no, no. No, no, no. Iy tadındaydı. Iy tadında. Gayet nefisti. Iy tadındaydı. Neyse, şurup demeyeceğim ya. Iy tadındaydı. Kit'in dişlerini sızlatacak kadar da soğuktu. Çok nefis dedi Kit. Ne? Dünyayı korumak mı? Neyden? Dedim ya, kötülüklerden. Nasıl kötülüklerden? Kötü büyücüler mi? Fayet başını salladı. Onlar da var. Oho, çocuk küçük yaşta süper kahraman oldu bildi. Kötü olan çok büyücü var mı diye sordu Alita. Birkaç tane dedi Fayet. Dogon hayır, Dogon hayır Dogon. Alita'nın gözünü kokluyordu. Fayet uyarısını aldırış bile etmemiş görmedi. Ama Alita parmağını ve başını sallayarak ona kötü kötü bakınca kuyruğunu kıstırıp af dileyen bir ifadeyle başını aşağı indirdi. Az önceki haşarı yatırırken Alita'nın kucağında sakin sakin horlayan bir yumağa dönüşmüştü. Fayet Alita'ya etkilenmiş bir bakış attı. Ben olsam kötü büyücülere şimdilik, bir dakika, neredeydim? Şimdilik. Şimdilik bu kadar takmazdım dedi Fayet limonatasından iri bir yudum alırken. İlk adımımız size güçlerinizi nasıl kontrol edeceğini göstermek olacak. Bu çok önemli. Bir iki de büyü tabii. Ayrıca bu kütüphanede işlerin nasıl yürüdüğünü de öğrenmelisiniz. Büyücülerin işlerinin en az yarısı kütüphanecilik çünkü. Bu büyücüler niçin kütüphanecilik yapıyorlar ki diye sordu Alita.
Fayet ona döndü. Korumamız gereken şey neyse işlerin düzgün yürümesi bizim görevimiz diyelim. Ayrıca paraya da ihtiyacımız var. Büyücüler de fatura ödemek zorunda biliyorsunuz. Ne yani bir büyü yaparak herkese faturaları ödediğinize inandıramaz mısınız diye sırıtarak sordu Josh. Fayet ona dehşetle baktı. İşte tam da kötü büyücüler bunu yapar dedi. Bu nasıl düşünebilirsin? Yüzünü Joss'a yakınlaştırdı. Sen kötü müsün? Joss hiç beklemezdim yani yoksa ailenle konuşmamalıyım. Joss kürek elini salladı. Şey dedi. Ciddi olduğumu düşündün. Lütfen anneme bir şey söyleme. Fayet gülmeye başladı. Tamam tamam, ben de şaka yaptım. Şöyle bir düşünsen aslında Dogon'dan da kötü göründüğünü söylemek haksızlık olur. Ve her zamanki gibi en heyecanlı kısmında hikaye bitti. O zaman uzatmadan ne yazıyor arkadaşlar? Herkese görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden kütüphanedeki ejderhayı okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar en son hatırladığıma göre burada kalmışız. Devam edelim. Kit'e döndü. Yaz tatilinin kalan günlerinde benimle eğitime var mısın bu? Yaz bir yere gitmiyorsun değil mi? Kit başını salladı. Yıllardır tatile bir yere gitmemişti. Kalabalık bir aile olduklarından pek öyle misafirlere uygun değildiler. Kampa gidebilirlerdi. Ama ondan da anne babası hiç, hiç hoşlanmıyordu. Buna rağmen Kit'teki doğa sevgisinin nereden geldiğini anlamak zordu. O halde tamam dedi Fayet. Yarın sabah 10'da buluşuyoruz. Tamam mı? Biz de gelebilir miyiz dedi Joss. Tabii ki dedi Fayet. Burası bir halk kütüphanesi, yani herkese açık. Zaten sanırım Kit'in bir süre için desteğinize ihtiyacı olacaktır. Çünkü şimdilik sadece kendi olağan becerilerini kullanmak zorunda. Büyücü için erken ve kütüphanede yapacak çok iş var. Olağan beceri derken diye sordu Kit. Büyü yok dedi Joss. Kendin yapacaksın.
Tabii ki yaparım dedi Kit. Yaparsın dedi Fayet. Bilgiye ihtiyacın olduğunda her şey şu raflardaki kitaplarda. Niye cezalandırıyorum ki? Büyücü eğitimi nasıl bir şey diyerek Joss konuyu değiştirdi. Fayet bütün soruları sabırla tek tek yanıtladı. Kit bu kadar sabırlı olamazdı. Olmazdı. Büyücülük yoksa cadılık mı demek lazım? Öyle anneden babadan geçen bir şey değil, rastgele gelen bir şey. Yani herhangi bir kişi büyücü güçleriyle doğabiliyor. Bunun çoğunlukla bir büyücü gelip diyor sana. Genç büyücüler genellikle bir çıraklık döneminden geçiyorlar. Okul gibi, ancak ondan sonra güçlerini kullanmalarına izin veriliyor. Bir çocuğun büyücü olduğunun fark edilmesi şöyle oluyor. Okul sınavlarına gizli ve normalde görünmeyen bu soru etkiliyor. Bu soru işte sadece çocuklar fark ediyor. Aslında sıradan soru işte ama onu sadece büyücü olmaya aday çocuklar görebiliyor. Belki benim için de hala bir umut vardır. Sınav kağıtlarına daha dikkatli bakacağım bundan sonra. Limonataları bitince Fayet onları arşivden çıkarıp tekrar kütüphanenin ana salonuna yönlendirdi. Dogon kitap ağaçlarının bulunduğu koridorda kaldı. Ama Dogon kitap ağaçlarının bulunduğu koridorda kaldı ama daha önce Alita'yı gıdısından yakalayıp güldürdü. İğrenç dedi Joss. Ayrıca tehlikeli, ateş püskürüyor, unuttun mu? Çok iğrenç bence dedi. Hoşça kal Dogon. Salonun aydınlığına ulaştı. Kit her şeyin önceki gibi olduğunu düşündü. Bir şeylerin değişmiş olması gerekmiyor muydu? Eve girerken Joss ve Alita gördükleri ve yaşadıklarının üzerine konuştular. Büyük bir şey bu dedi Joss. Her şeyi değiştirebilecek kadar büyük.
Bu büyük bir sır dedi Alita. Bizden başka hiç kimsenin bilmediği bir sır. Şimdiye kadar hiç bu kadar önemli bir sırrım olmamıştı. Şu tuvalet konusu bile bunun yanında hiçbir şey. Hala açım dedi Kit. Bize gidip bir şeyler yiyelim mi? Böyle heyecanlı bir durumda nasıl yemek düşünebiliyorsun dedi Alita. Kit ona sanki kafasının yanında başka bir kafa daha olmuş gibi şaşkın şaşkın baktı. Ne ilgisi var? Hem heyecanlı hem de acıkmış olamaz mıyım? Aslında o kadar heyecanlı görünmüyorsun dedi Josh. Kit omzunu silkti. Tabii ki heyecanlıydı ama heyecanı ifade etmek kolay değildi. Yani nasıl anlatabilirdi böyle bir şeyi? Düşündüğünde bile dili dolanıyordu. Hani uzun süre cebinde tuttuğun kulaklığın kablosunun kör düğüm olması gibi. Eve ulaştıklarında Kit'in anne babası bebekle uğraşı buldu. Aslında annesinin bebeği beslerken babası da öteki kardeşine göz kulak olmaya çalışıyor. Bir şeyleri kırıp dökmemesini, bir şeyleri kulağına veya DVD oynatıcının içine sokmamasına çalışıyordu. Kit'in annesi bebeğin ağzına kaşığı sokmaya çalışırken göz ucuyla onlara baktı. Ne kadar temizsin kızım dedi Kit'e. Kütüphanedeydik dedi Kit. Aa, mezarlıkta değil miydin dedi babası. Lütfen onu burnuma sokma. O burnumuza sokmak için değil. Havadan başka bir şeyi burnumuza sokmalıyız, tamam mı? Kit'in anlaması birkaç saniye sürdü. Bir şeyler yiyebilir. Babasının bu sözleri kendisine söylemediğini Kit'in anlaması birkaç saniye sürdü. Bir şeyler yiyebilir miyiz dedi annesine. Annesi mutfak tezgahındaki sandviçi işaret etti. Sonra yine bebeğe döndü. Tabii Kit'in özel biri olduğunu annesine kimse söylemiş olmalıydı. Kit, Josh ve Alita sandviçin portakal sularını alıp yukarı Kit'in odasına gittiler. Dogon yanımızda olsaydı sandviçlerimizi ısıtabilirdik dedi Alita. Hey, belki de bunu yapabilecek büyüler öğrenebilirsin. Ateş büyüsü mesela.
Kit'in gözleri parladı. Evet, ateş büyüsü dedi. Sandviç yerinden ısırık kaldı. Büyücülerin neden kütüphanede çalıştığını anlamıyorum. Faith bunu pek açıklamadı ama diyen ya madem kötü büyücülerle savaşacaklar. Öyle kocaman bir şatoları, zırhları, silahları falan olsa ne bileyim öyle daha uygun olmaz mıydı? Belki görünmez silahları vardır dedi Alita. Belki o kapılardan geçmek bu yüzden zor. Kalkanları o kapılardan geçmek bu yüzden zor. O yüzden zor kalkanları o kapılardır. Belki dedi Josh. Belki de kapılardır dedi Josh. Belki de kapılar bozulmuştur dedi Kit. Hiç hayal gücün yok senin diye homurdandı. Olabilir ama büyülü güçlerim var. Şu anda öyle. Bir şey istesem de. Belki sonradan gelişiyordur dedi Josh. Belki birkaç büyü öğrenince büyülü olduğunu hissetmeye başlıyorsundur. Bunu yarın öğreneceğiz dedi Alta. Üf, sabredeceğim mi bilmiyorum. O zaman uzatmanız arkadaşlar herkese. Görüşürüz arkadaşlar.